Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında Türkiye genelinde saat on dokuzdaki sokağa çıkma kısıtlaması turizm kenti Antalya'da da başladı. Kısıtlamanın ilk dakikalarında iki turistin Cumhuriyet Meydanı'nda badminton oynaması dikkat çekti. İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun tavsiyeleriyle, Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında alınan kararlar doğrultusunda yayımlanan genelgeyle koronavirüsle mücadele çerçevesinde sokağa çıkma kısıtlaması hafta içi on dokuz ile beşte uygulanmasına karar verilmişti. Bu karar doğrultusunda ülke genelindeki sokağa çıkma kısıtlaması saat on dokuz itibariyle turizm kenti Antalya'da da başladı. Kısıtlamayla birlikte kentin cadde ve sokakları Ramazan ayının da etkisiyle sessizliğe büründü. Görevliler ve muaf olanlar dışında sokakta çok az kişinin olduğu görüldü. Gündüz vakitlerinde kentteki herkesin uğrak noktalarından olan dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde de sessizlik hakim oldu. Cumhuriyet Meydanı'nda ise Kaleiçi ve Yat Limanı'ndan çıkan turistlerin olduğu görüldü. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri ise başta Cumhuriyet Meydanı olmak üzere, şehrin kavşak noktalarındaki denetimlerine başladı. Kısıtlamanın ilk dakikalarında iki turistin Cumhuriyet Meydanı'nda badminton oynaması dikkat çekti. Kısıtlamadan muaf olan biri kadın, iki turist badminton oynadı. Bir süre daha eğlencelerine devam eden turistler otellerine geri döndü. Badminton oynayan Kumar Adil Hanova, arkadaşımla badminton oynadık. Pandemi nedeniyle sokaklar bomboş kaldı. Turistlere serbest olunca geçerken biz de badminton oynadık. Keşke Türklere de serbest olsa, herkes burada olsa. Pandemi olunca böyle oluyor. Biz de geziyoruz, Antalya'nın denizi, havası güzel. Arkadaşlarımla değerlendiriyorum dedi.
Evet, işte badminton tenis oynuyoruz.
Hı hı.
Yani çok güzel bir <laughs> gece. Yani turistlere serbest olunca biz de oynuyoruz, geziyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ama keşke Türkler de hep, herkes burada olsa daha iyiydi ama hastalık var deyince belki kısıtlama oluyor. Ve hem geziyoruz, deniz var, güzel hava, oynuyoruz arkadaşlar da.